Mekatronik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tinkercad hesabına nasıl giriş yapılır bunu göstereceğim. Sonraki videolarımızda da yine Tinkercad üzerinden 3 boyutlu tasarımlar yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle Google'a Tinkercad yazıyorum. Tinkercad.com olan linke tıklıyorum. Web sitesi açıldıktan sonra sağ taraftan hemen katıla tıklıyorum. Burada öğrenciler bir sınıfa katılın var. Ona tıklıyorum. Ders kodunuz portallarınızda mevcuttur arkadaşlar. Herkes oradaki kodu lütfen buraya yapıştırsın. Ben kendimi bir sınıfa kaydettim. 5A sınıfına kaydettim kendimi. Kullanıcı adınız olarak adınızı ve soyadınızı Türkçe karakter kullanmadan küçük harflerle birleşik olarak yazmanız gerekiyor. Mesela Berke Okutan olarak yazdım. Türkçe karakter olmamasına dikkat ettim. Benim dedim. Giriş yapıyorum. Evet, bu sayfa açıldıktan sonra arkadaşlar sol taraftaki menüyü size anlatmak isterim. 3 boyutlu tasarım yapmak istiyorsanız 3 boyutlu tasarımları, eğer devre şablonları kurmak istiyorsanız, devreler kurmak istiyorsanız ki ilerideki dönemde Arduino'lar üzerinde çalışmaya başladığımızda bu platform bizim çok işimize yarayacak. Çünkü 3 boyutlu Arduino tasarlamamızı sağlayacak. Böylelikle devre üzerinde hiçbir aksilik çıkmadan öncelikle 3 boyutlu bir tasarımını yaptıktan sonra, hataları düzelttikten sonra gerçek Arduino üzerinde uygulamamız bizim için daha verimli olacak. Sonrasında kod blokları var. Buradaki kod blokları da dediğim gibi elektrik devresi tasarlıyorsunuz Arduino üzerinde. Buna da kodlar yazıyorsunuz. Mesela işte bizim sensörlerimiz olacak. Sensörler şu şu şartları yerine getirdiğinde bu bu sonuçları alalım tarzında bazı kodlar yazmamız gerekecek. Scratch'te çalıştığımız gibi kod blokları üzerinden de yazabilirsiniz. Normal kod satırları olarak da yazabilirsiniz. Fark etmez. Biz öncelikle bu Tinkercad derslerine 3 boyutlu tasarımlarla başlayacağız. Yeni bir tasarım oluştura tıkladığınız zaman arkadaşlar sıfırdan size bir düzlem açacak ve düzlem üzerinde çalışmanızı sağlayacak. Tasarımlarınızı oluşturduktan sonra kaydetmenize gerek yok. Buralarda otomatik olarak sistem tasarımlarınızı zaten kaydediyor. Ben her birinizin tasarımlarını görüntüleyebiliyorum. Ne kadar yapmışsınız, hangi tekniği öncesinde uygulamışsınız, nereye kadar ilerleyebilmişsiniz hepinizi görebiliyorum. O yüzden tasarımlarınızı yarım bırakmanızı asla istemem. Mümkün olduğunca tasarımlarınızı ders saati içerisinde ya da müsait olduğunuzda tamamlamaya çalışın. Ve bunların geri dönüşünü de bana mutlaka yapın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda ilk tasarımımızla başlayacağız. Herkese iyi günler diliyorum.